İhlas Suresi, Kur'an'ın en kısa surelerinden biri olmasına rağmen içeriği oldukça derin ve anlamlıdır. Bu sure, Allah'ın birliğini, eşsizliğini ve benzersizliğini vurgular. İhlas Suresinin ilk ayeti, de ki, O, Allah'tır, bir tektir, der. Bu ayet, Allah'ın bir ve tek olduğunu, hiçbir şeye benzemediğini ve hiçbir ortağı olmadığını açıkça ifade eder. Allah, yaratılmışların hiçbirine benzemez. O, her şeyden münezzehtir. İkinci ayet ise Allah Samet'tir der. Samet, her şeye ihtiyacı olanın ancak Allah'a muhtaç olduğunu ifade eder. Allah, hiçbir şeye ihtiyaç duymazken bütün varlıklar O'na muhtaçtır. Bu ayet, Allah'ın yaratıcı ve besleyici olduğunu, her şeyin O'ndan geldiğini vurgular. Üçüncü ayet, ne doğurdu ne de doğuruldu, der. Bu ayet, Allah'ın ezelden ebede var olduğunu, başlangıcı ve sonu olmadığını ifade eder. Allah, yaratılmışların aksine bir başkasından yaratılmamıştır ve kendisi de bir başkasını yaratmamıştır. Dördüncü ve son ayet ise, hiçbir şey ona denk ve benzer değildir, der. Bu ayet, Allah'ın benzersiz olduğunu, hiçbir varlığın ona benzemediğini vurgular. Allah, her şeyden farklı ve üstündür. İhlas Suresi, bu dört kısa ayetle Allah'ın birliğini, eşsizliğini ve benzersizliğini en güzel şekilde ifade eder. Bu sureyi okumak ve anlamak, insanın Allah'a olan inancını güçlendirir, o ona daha yakın hisseder, uzaklaşır. Son olarak İhlas Suresini daha iyi anlamak ve faziletlerinden faydalanmak için Kadir Karahan kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımızda İhlas Suresi hakkında daha detaylı bilgiler, tefsirler ve faziletler bulabilirsiniz. Kadir Karahan kanalında beğen, paylaş, abone ol.